Ars longa vita brevis, yani sanat uzun, hayat kısa. Bugün sanatın ömrünü kısaltan bir etken var. Siyaset. Sanat siyaseti eleştirdiği kadar siyaset de sanata eleştiri oklarını yöneltiyor. Ama bir farkla. Bu eleştiri okları baskı ve yasaklar oluyor. Bu ilk değil, son da olmayacak. Geçmişte olmuş, gelecekte de olacak. Ama bugünden merak ettiğimiz yarının ne olacağı. Sanat siyaset içerir mi? Dışında mı bırakır? Yoksa sanattaki büsbütün başka bir siyaset midir? Sanatlarla çağdaş savaşların ilişkisi nasıl belirir? Ülkemizde sanat neden baskı altında tutulmak isteniyor? Eski Kültür ve Turizm Bakanı Namık Kemal Zeybek'e sanat ve siyaset ilişkisini soruyoruz.
bin dokuz yüz seksen dokuzda ben Kültür Bakanı olarak atandım. Ama onu söyleyeyim, yani Kültür Bakanlığı yoktu. Kültür Bakanlığı'nın kurulmasıyla benim atanmam aynı anda oldu.
İlk siz, siz ilk Kültür Bakanı mısınız?
Bu anlamda.
Hı hı.
Yani esasında daha önce bir Kültür Bakanlığı vardı.
Daha önce? Hı hı.
Sonra kaldırıldı, turizmle birleştirildi filan. Ee, yani ben milletvekili olduğum zaman bin dokuz yüz seksen yedide Kültür Turizm Bakanlığı'ydı. Bu bence yanlıştı. Mücadele ettim, konuştum.
Hı hı.
Özal'la özel konuştum, grupta konuşma yaptım, mecliste konuşma yaptım. Bunun yanlış olduğunu, kültür ve turizmin bir bakanlık olmasının anlamsız olduğunu ve ayrılması gerektiğini söyledim. Üstelik Kültür Turizm Bakanlığı'nda turizmle ilgili bir genel müdürlük vardı. Ama turizmin başka çekicilikleri dolayısıyla kültür konuları onun gölgesinde kalıyordu. Yani işte o, o dönemde şöyle bir mantık, efendim kültür varlıklarını görmeye gelir turistler falan. Mücadele ettim. Özal bir grup toplantısında Kültür Bakanlığı'nı kuruyoruz deyince böyle milletvekillerinin bir kısmı hemen bana döndüler. Hayırlı olsun Sayın Bakan dediler. Ben daha milletvekiliyim, bakan falan değilim. Yani öyle düşünüldü. Yani benim Kültür Bakanı olacağım sanki doğal bir şey gibi gelişti. Ee, ve e, Kültür Bakanı, ben Kültür Bakanı olunca hemen basında bir karşı yazılar ve konuşmalar başladı. Basın yayında.
Nedendi?
Karşıt. Çünkü ben M H P'li bir kişi olarak tanınıyordum. M H P davasında idamla yargılanmıştım. M H P hakkında ve M H P'liler hakkında bir takım ön fikirler vardı filan. Mesela ben ne desem hemen ilk bir ay çarpıtılıyordu. Yani sözüm ola dedim ki Türkiye'de Türk adımlarına göre balede kurulmalıdır.
Aslında incelediğim konular, ya bale üçe ayrılır. Bunlardan birisi de folklorik baledir. Modern bale, bale, klasik bale. Onu bilerek söylüyorum. Ama basında tabii gazeteci arkadaşlarımdan bilmeyen ya da bilse bile hazır yakaladık diyen. Ha bundan sonra artık <coughs> Yozgat havalarıyla, davul zurnayla bale yapılacakmış filan gibi alaylı sözler falan filan. Ya da işte bir gazeteci bundan sonra e, yeni bakandan Davudi sesiyle hamasi böyle laflar filan, şiirler dinleyeceğiz falan dediler. Bir, bir süre sonra şaşırdılar. Allah Allah.
Ağır eleştiriler vardı yani.
Allah Allah ya.
<laughs>
Bu nasıl bir şeymiş ya? Hiç de öyle değilmiş. Beni tanıyınca zaten hepsi görüşlerini <laughs> değiştireceklerinden emindim ben. Çünkü insanlara kategorik yaklaşmak başka bir şey.
Nasıl oldu peki o?
Her insana bireylik olarak yaklaşmak başka bir şey. Yani biz insanlar herhangi bir fabrikadan çıkmış makineler değiliz yani. Her insanın bir kimliği ve kişiliği var. Yani söz gelimi ben M H P davasında, M H P konusunda, M H P'de eğitimcilerin başkanı olduğum dönemde de Nazım Hikmet'ten şiirler okurdum. En sevdiğim sanatçı Ruhi Su ve Zülfü Livaneli'ydi. Onları dinlerdim falan. Yani hatta onu dinlediğim için de başka M H P'liler ya bu nasıl oluyor bizim abimiz komünistleri dinliyor falan derlerdi. Benim yaklaşımım farklıydı yani. Ben bir de kaymakamlıktan geldim. De yani devlet adamı olarak bir bakışım var falan. Dolayısıyla şöyle de söyleyeyim sizin sorunuzun cevabını. Özal bir ara dedi ki ya ben seni dedi başbakan olarak ve genel başkan olarak düşünüyorum ama sen M H P'lisin dedi. Acaba çok eleştiri alır mısın? Dedi. Başbakan oluncaya. Dedim alırım. Ama unuttunuz mu dedim. Bir ay bana saldıran basın yayın bir ay sonra topyekün beni övmeye başladılar. En yoğun bin dokuz yüz yetmiş yedide ideolojik keskinliğin en yoğun olduğu dönemde, insanların birbirini öldürdüğü dönemde ben Gümrük Tekel Bakanlığı'nda asla ideolojik ve siyasi kadrolaşma yapmadım. Sosyalist birisini getirdim, en önemli göreve tayin ettim. Kapıkule.
Kimdi?
Arif Kutlu Tuna. Arif Kutlu Tuna niye? Çünkü şunu söyledim, topladım dernekleri filan. Bu bakanlıkta sol ve sağ çelişkisi yoktur. Bu bakanlıkta dürüst adamlarla hırsız adamlar çelişkisi vardır. Dolayısıyla biz dürüstleri yetkilendireceğiz, yukarı çıkaracağız. Ama hırsızlar ülkücü de olsalar en altlara iteceğiz, bakanlıktan atacağız. Dolayısıyla böyle bakacağız dedim. Gelir gelmez yapımın gereğini yaptım. Bu gereği yaparken de eleştirileri göze aldım. Mesela Nazım Hikmet büyük şairdir dedim. Aziz Nesin öyle bir değerdir ki Onu biz mizah edebiyatımızdan çıkarırsak doldurulamaz bir boşluk meydana gelir dedim. Dolayısıyla bu bakanlık sol sağ ayrımı yapmayacak, kimseyi dışlamayacak, bütün değerlerimizi kucaklayacak dedim ve bunu yaptım. Bunu yaptım. Yani söz gelimi şöyle söyleyeyim, siz de de yasak kitap tanımıyorsunuz. Kışlalı benimle bir röportaj yaptı rahmetli, Yankı dergisinde. Siz dedi diyorsunuz ki yasak kitap kavramı olmayacak. Peki dedi, yani bundan sonra Nazım Hikmet'in ve Aziz Nesin'in kitapları kütüphanelerde olacak mı dedi. Tabii olacak. Said Nursi'nin de olacak, Necip Fazıl'ın da olacak dedi. Bunu aynen yazabilir miyim? Yaz dedim. Yaz çünkü zaten serbest. Hepsi serbest. Yasak kitap kavramını kaldırdım. Çünkü ben bunun acısını yaşamıştım. Nasıl? Üniversite birinci sınıftayken Milli Kütüphane'ye gittim. Das Kapital istedim. Şeyin, Marx'ın. Vermediler. Var. Orada görünüyor. Vermediler. Yasak diye. Müjgan Cümbur vardı. Oranın genel müdürü. Ona gittim. Dedim ki ben kaymakam olacağım. Benim bilmem lazım. Hayır, yasak kitap veremeyiz dedi. Sonradan hocaya sordum. Dedim ki doçent de o zaman. Dedim ki sonradan sordum. Bakan olunca görüştük. Niye vermedin hatırlıyor musun? Hatırlıyorum dedi. Niye vermedin? Ya genç bir e, işte öğrenci gelmiş, kaymakam olacağım diyor ve e, Marx'ı istiyor. Korktum komünist olursun diye. <laughs> Hocam dedim, kimse Marx'ı okuyarak komünist olmaz. Senin vermediğin kitabı ben Türk Ocağı'nın kütüphanesinde hem de buldum okudum. Yani yasak kitap kavramı yanlış. Yasak kitap kavramını kaldırdım. Hem devletin kütüphanelerinde hem bütün Türkiye'de. Bunun için de mücadele ettim. Yasak kitap bir şey yok. Bütün fikirler yasak olmamalı.
Peki e, o dönemde içinde bulunduğunuz e, iktidarın ya da devletin işte bu yasaklı kitapları kaldırdığınızda kaldırdığınızda size karşı tutumları nasıldı?
Yani Özal bu işleri anlayan birisiydi. Zaten o düşünce ve inanç özgürlüğüne ve girişim özgürlüğüne önem veren birisiydi. Ama Özal benim hiçbir işime de karışmadı bu arada. Hiçbir işime karışmadı. Yani iki buçuk yıl çalıştık. Hiçbir şeyi yani şöyle yapma, böyle yapma demedi. İlk hafta biraz üzüldü. Ya sen, sizin dedi kitaplarınız varmış falan. Var dedim, benim kitabım var falan. Ben kitapsız değilim <laughs> falan dedi. Şimdi. Ama sonra tabii anladı işi. Evet. Şimdi bak, birincisi bu. Benim yaptığım ve olması gereken. Kültür Bakanlığı hiçbir şekilde kültür ve sanat üretenler arasında ideolojik ve siyasi ayrım yapmamalı. Aziz Nesin'e ödül verdirdim ben.
O da şaşırdı. İlk defa böyle bir şey oluyor diye açıklama yaptı. Yani ilk defa ben dedi muhalifim, bu iktidara da muhalifim ama bana ödül veriyorlar dedi. Ben Aziz Nesin'in muhalif oluşuna değil, onun yüce sanat gücüne ödül verdim. Ve benim dostum oldu Aziz Nesin. Kültür Bakanlığı'nda, bakanlığın her alanında kurultaylar düzenledim. Tiyatro kurultayı, sinema kurultayı, opera, bale kurultayı, yani birçok kurultayı, akla gelen her kanalda kurultaylar düzenledim. O kurultaylardan bir kitap kurultayı, kurultaylardan birisine Aziz Nesin geldi. Aziz Nesin hangi sıfatla geliyor? Yazarlar Sendikası adına geliyor.
He. Hı hı.
Geldi ve ben başkanlık yapıyorum, bir de kurultayları açıp gitmedim. Sonuna kadar kurultaylarda oturdum. Kurultay kararlarında neredeyse tamamını uygulamaya aktardım. Yani pek Türkiye'nin alışık olmadığı bir iştir o. Eski kültür adamlarına sorarsanız beni, eski sinemacılara falan, yani söz gelimi Türkan Şoray'a falan, onlara sorarsanız <laughs> onlar size anlatırlar neler yaptığımı filan. Bir bu, onlarla birlikte yaptım. Şimdi o toplantılardan birisinde Aziz Bey kalktı, çok kışkırtıcı bir konuşma yaptı. Konuşmasından ben de rahatsız oldum.
Hı hı.
Yani niye? Siz diyor işte dedi, dediği şu, siz Bulgaristan Türklerinin adları değişiyor diye kızıyorsunuz, miting yapıyorsunuz ama siz de Kürtlerin adını değiştiriyorsunuz. Böyle bir şey yok. Ama hemen salon ayağa kalktı. Bir arkadaşımız eski bir bakan filan. Konuşturma bu adamı, hain bu adam, indir bu filan diye kürsüden bağırışlar filan. Ben kalktım başkanlık koltuğumdan Aziz Nesin'e doğru gittim. O böyle geri geri çekildi, bir şey mi yapacağım diye. E, mikrofonu verir misin bana biraz dedim. Aldım, dedim ki Aziz Nesin'in söylediklerine karşıyım. Cevap vereceğim. İsteyene de söz hakkı vereceğim. Ama Aziz Nesin'in konuşmasını sonuna kadar tamamlamasına hiçbiriniz mani olamayacaksınız. Buyurun Aziz Bey, istediğiniz gibi konuşun dedim. Konuştu. Bakış açısı bakımından söylüyorum. Yani ben karşı olabilirim.
Evet.
Karşıydım tabii yani. O Aziz Nesin'in söyledikleri bence doğru değildi. Ama onun bu fikirlerini söylemesi doğruydu. Toplumlar böyle gelişir. İnancım budur. Bir toplumda düşünce özgürlüğüne hiçbir sınır olmazsa o toplum bilim özgürlüğüne ulaşır ve öyle gelişir. Yoksa şu yasak, şu haram, şu günah dediniz mi o toplum gelişmez. Ben buna öteden beri inanıyorum. Sinemaya destek vermek lazım. Çünkü sinema ölmüştü.
Evet.
Türk sineması ölmüştü.
Tam sizin döneminize geldi aslında.
Tam benim dönemde Türk sineması ölüydü.
Ee, seksen. Evet.
Onu ona can suyu lazımdı, diriltmem lazımdı mesela. Sinema da çok etkili bir kültür yayma aracıdır. Yani hem emperyalizme karşı set koymak için hem de kendi kültürünüzü yaymak için. Ama kült...
Ama aslında çok özür dilerim Sayın Bakanım, bölüyorum ama bazı filmler yasaklandı.
Tabii, tabii.
Örneğin e, yani, yani Yılmaz Güney'in filmi yasaklandı.
Evet.
Yıllar sonra geldi, restore edildi, insanlar izleyebildi ve halen belki de bazı üniversitelerde gösterilmiyor.
Doğru. Doğru bu. Yani neticede fiili durum sinema can çekişiyor. Yani kaynak aktarmak lazım, destek sağlamak lazım. Bir, yine sinema kurultayında alınan kararlar gereğince ve ben, o zaman SESAM vardı, yani sinemacıların kurumu vardı. Onun başkanı da Türker İnanoğlu. Türker İnanoğlu, ona da görüşüyoruz. Şu, bir, destek vermek lazım. Genel yaklaşım bu da olur. Kültür ve sanata destek verilir.
İlk kez sizin döneminizde mi çıktı?
Devlet destek verir. Efendim ilk defa.
Kültür Bakanlığı'nın sinema fonu, kültür, şey, sinemacılara desteği.
Hepsi, hepsi bizim dönem. İlk de ben başlattım yani.
Sizin döneminizde çıktı. Hı.
Çünkü sinemaya, sinemamızı Amerikan sinemasına karşı desteklememiz lazım.
Hı hı.
Çünkü Amerika'da kendi sinemasını öyle yarattı. Beş yıl vergi almadı. Yoksa Amerikan sineması kötüydü. Fransız sineması iyiydi. Ama beş yıl vergi almadı ve çıldırdı Amerikan sineması.
Ve siz e, bir kota da koydunuz galiba, değil mi?
Kota koyamadım çünkü Bush engel oldu.
Sinema yirmi. <laughs> Öyle.
Kota için yasa hazırladım ama yani bir yirmi milyar civarında bir kaynak aktarma. Tabii Adnan Kahveci bu arada e, Maliye Bakanı'ydı. Ne istediysem fazlasıyla verdi. Onu da söyleyeyim yani. Tiyatroya kaynak aktardım. Tiyatroya iki yüz milyondu. Ben onu iki milyara çıkardım. on katına. Sinemaya yoktu. O büyük paralar. Ama bu paraları verirken şöyleydi yani. Proje getirin.
Hı hı.
Bu projenin desteklemesine siz karar verin. Ben değil. Siz karar verin. Ee, ve sizin verdiğiniz karara göre ben size para vereyim. Siz dediğim sektör yani. E, bunun ideolojisi bana karşı olabilir. Önemli olan Türk sinemasıdır. İdeolojisi karşı yandaş filan. Hatta beni ideolojik olarak kendisine yakın bulan bir sinemacı dedi ki ondan ben ahirette hesap <laughs> soracağım falan yani.
İsim verir misiniz Sayın Bakan?
Vermem, unuttum gitti adını.
Ha, tamam.
İlk defa bir Türk filmi Oscar'a aday oldu.
Hangisi?
Uçurtmayı vurmasınlar. Ve sol bir filmdir.
Evet. <laughs> on iki Eylül eleştirisi olan.
Sol olması da beni ilgilendirmez.
Hı hı.
Çok tatlı, çok güzel bir filmdir. Aslında Amerikan sinemasından da çok üstündür. Ama teknoloji yetersizdi. Dolayısıyla teknoloji desteği sağlamak için ve bir platform oluşturmak için çalışmalara başladım ama yer bulmak falan derken ona gücüm yetmedi. Bir de Amerikan sinemasının istilasına karşı Ee, bir madde ekledim sinema kanununa. Bir madde. O da şu: Türkiye'de sinema salonlarında ve televizyonlarında yüzde yirmi beş oranında Türk filmi gösterilmesi zorunludur. Yüzde yirmi beş. Kontenjan yani. Ben kontenjan veriyorum. Yüzde yirmi beş. Niye yüzde otuz değil? Çünkü o zamanki sinemacılar dediler ki biz dolduramayız bunu. O zaman alt madde ekledim. Kendim yazdım onu da. Dedim ki eğer yeteri kadar yeteri kadar Türkiye'de üretilen film bulunmazsa, e, dili Türkçe olan ülkelerde üretilen filmler de Türk filmi sayılır. Yani Kazakistan'dan, Kırgızistan'dan, <laughs> Özbekistan'dan da filmler gelsin çünkü aralaşma da başlamıştı o zaman. Sovyetler Birliği'nde Glasnost, Perestroika falan, demokrasiya gibi güzel sözler başlamıştı. Oradan da gel, gele, getirebilirdik filan. Ama bizim o zamanki başbakanımız Amerika'ya gidince Amerikan Cumhurbaşkanı Bush benim yasayı masaya koymuş. Gündem maddelerinden birisi yapmış ve demiş ki Sayın işte Özal, siz Türkiye'de ve dünyada liberalizmi getiren, Türkiye'ye liberalizmi getiren kişi olarak tanınıyorsunuz. Ama sizin Kültür Bakanı sizinle aynı zihniyette değil. O bizim filmlere kota koyuyor. Kota. Özal da demiş ki ama siz de bizim tekstil ürünlerine kota koyuyorsunuz ya. <laughs> Demiş onu. Orada bulunan Hasan Celal Güzel. Dönünce o da heyette dedi ki ya ben dedi bu adamı pek sevmem biliyorsunuz dedi. Bu adam dediği kim? Özal.
Özal.
Ama <laughs> öyleydi yani. Özal onu seviyordu, Özal'ı sevmiyordu. O da garip bir şey. Ama dedi şaşırdım dedi. Senin dedi kanunu savundu ya Bush'a karşı. Dedim yok. Savunmamıştır. O oradan kotayı kaldırır ve benim filmi de vermiştir. Nitekim ben hemen filmi getir, yani o filmle ilgili yasayı Kültür Eğitim Komisyonu'ndan geçirttim. Plan bütçeye geldi. Plan bütçede başkan Özal'ın kardeşi Yusuf Bozkurt Özal. Onu sıkıştırıyorum. Ya tamam getireceğim getireceğim diyor, getirmiyor gündeme. Bir gün böyle hakikaten köşeye sıkıştırdım. Dedim, tuttum yakasını, dedim ki bu yasayı niye getirmiyorsun? Niye geciktiriyorsun? Dedi ki hiç uğraşma. Senin bu yasan geçmeyecek dedi. Çünkü bizim ideolojimize aykırı. Liberalizme aykırı dedi.
ne liberalizmi. Bush'un isteğine aykırı. Gerçek bu. Ben Türkçüyüm. Tamam. Türkçülüğü bir yerde, bir yerde istedim. O da ne? Kemal Tahir'in devlet anasını kim çekecekse ona ayrıca para vereceğim dedim. Kimse çekmeye cesaret edemedi. Ama neticede onu yazan da bir sosyalist yani. <laughs> Kemal Tahir'in Devlet Anası çok güzel bir romandır.
Siz kendi bakanlığınız döneminde e, devlet tiyatroları, şehir tiyatroları ya da e, işte devlet opera ve balede istemiyorum şu oyunu, e, bu oyun güzel değil ya da e, bu oyun benim denetimimden geçecek. Yani hani işte oranın müdürleriyle falan böyle görüşmeleriniz oldu mu?
Hayır. İstemiyorum olmadı da istiyorum oldu.
<laughs>
İstemiyorum olmadı. Neticede onlar kurum. İşlerini onlar bilirler. Bir de benim için yasak kişi ve yasak yasak kişi ve yasak oyun ya da yasak film kavramı yoktur benim için. Böyle bir şey yok. Porno hariç. Porno başka bir şey. Bakın, müstehcen bile demiyorum. Porno. Çünkü porno çirkin bir şeydir yani.
Ee, işte bu iktidar Osmanlı'yı kendine örnek alıyorsa şehir tiyatrolarındaki birçok oyununda Osmanlı'ya dair işte oyunlar izliyorsunuz. Ya da televizyonda o yönde filmler yapılıyor. Yani aslında ülkenin, hükümetinin belirlediği ideoloji sanata da yansıyor. Bu yaklaşımı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yanlıştır bu yaklaşım. Yanlıştır kökten. Böyle olursa kültür ve sanat gelişmez. Toplum donuklaşır. Kültür ve sanatın serbest olmadığı bir yerde düşünce özgürlüğü de olmaz. İnanç özgürlüğü de olmaz. Dizilerden tarih öğreniyorlar. Yani dizi yapıyor, bu iktidar yaptırıyor. Abdülhamit İngiliz Büyükelçisini tokatlıyor. Ya böyle bir şey <laughs> yapmayın ya. <laughs> Yani bir defa Abdülhamid'e de hakaret ediyorsunuz. O iyi bir diplomattı yani. <laughs> Böyle bir şey olacak bir şey mi yani? Efendim ya da işte ne bileyim Fatih'le ilgili film yapıyorlar. Sanki Fatih değil de Fatih'in fedaisi falan gibi. Yani şöyle, televizyonların tekelleşmesi ve basın yayının tekelleşmesi e, bu iktidar için çok e, yararlı gibi görünse de sonunda şu oldu, iktidarı destekleyen gazete ve televizyonlar izlenmez oluyor.
Evet.
Bu iktidarın aslında bir projesi var. Ara sıra getirip geri çekiyorlar. O da TUSAK diye bir kurum kuruyorlar. TUSAK.
Hı hı.
Devletin bütün kültür ve sanat kurumlarını ortadan kaldırıyorlar. Hepsini bu TUSAK tuzağına sokuyorlar. Zaman zaman geldi, tepkiler oldu, geri çekildi.
Evet, eleştirildi, tepkiler.
Oradan amaç ne? Oradan amaç şu, sözüm ona proje bazında desteklenecekmiş. E, proje bazında desteklenecek demek, kendi ideolojilerine E, yatkın olanlara destek verecekler, e, olmayanlara vermeyecekler demektir. Yani insanları böyle at gözlüğü gibi hayata bakan insanlar haline getirmek tabii çok büyük tehlike.
Cem Karaca'nın getirilmesi sizin dönemin.
Biz tabii, biz getir, yani benim de katkım var Cem Karaca'nın ama asıl Özal orada.
Hı hı. Hı hı.
O işi yapan Özal'ın kendisidir. Onu da söyleyelim ama Cem Karaca benim e, tabii dostum. Olduk, dost olduk. Türkiye İşçi Sendikaları Konfederasyonu birlikte miting yaptık İstanbul'da. O mitingde konuşma görevi bana verildi parti tarafından, Anavatan Partisi tarafından, Başbakan tarafı, parti değil, Özal tarafından. Orada iyi, iyi hazırlandım ve iyi konuştum. Birdenbire, birdenbire bir, yani Türkiye beni tanıdı. Türkiye'de en tanınmış iki bakandan biri oldum. Birincisi Mesut Yılmaz, çünkü hem uzun zaman o da Kültür Turizm Bakanlığı yaptı. Hem de Dışişleri Bakanlığı iken tabii her gün televizyonlarda yer aldığı için Dışişleri Bakanlıkları çok tanınır. O birinciydi, ben ikinciydim. Böylece Özal bana dedi ki aday ol, biz seni destekleyeceğiz. Ben de olmak istiyordum yani Özal'dan sonra kendimi uygun görüyordum. <laughs> Yani Başbakanlığa ve Genel Başkanlığa hiç yani gizleme lüzum yok. Ama o süreci yönetemedim. Yani Özal, Özal falan filan o dengeleri kuramadım. Aday olmadım ve Özal'ın istemediği adayı destekledim. Yıldırım Bey'i. Mesut Bey'e karşı mücadele etti.
Yıldırım Aktuna mı?
Evet, Yıldırım Akbulut'u. Yıldırım Akbulut iyi yapar filan değil. Mesut Bey olmasın olsun diye. <laughs> Öyle yani. Onu destekledim ve orada e, kaybedince biraz sert yaptım mücadeleyi. Ben buradan ayrılıyorum bu partiden dedim.
Hı hı.
Tabii hükümet değişti. Bana bakanlık, başbakan yardımcılığı falan teklif ettiler. İhsan Doğramacı onun şahidi, hep anlatırdı ya. Adam başbakan yardımcılığını reddetti falan diye. Ama ben başbakanlık istiyordum. Ne yapayım yardımcılığı? <laughs> Bilhassa o zaman partiden ayrıldım ve Kültür Bakanlığı sona erdi.
Ah, çok, bence büyük bir yara on yıldır e, kapalı kalması.
Bir bina ve bunun bir tarihi, bunun bir kültürü, buraya bıraktığı bir izi var yani. Buranın kendine has bir dokusu var ve bu doku zaten elimine ediliyor. Bu doku zaten buradan atılıyor, sökülüp. Hani böyle kalıyor olması bence daha iyi olur yani.
Beyoğlu kültür sanatın başkentiydi. A K M'nin yıkımıyla birlikte aslında kültür ve sanattaki çatırdama başladı diyebilir miyiz?
Yani bakınız bunların, yani bunlar Müslüman değil mi? Öyle diyorlar. Peki biz de kabul edelim. Müslümanım diyen bir insana değil diyemeyiz. Peki. Ama nasıl Müslümanlık? Onu anlamak için bir örnek, keskin bir örnek.
Müslümanlık dininin en kutsal binası Kabe'dir. Belki de tek kutsal, belki de değil, gerçekte öyle. Tek kutsal Kabe'si, şey binası Kabe ve Müslümanlar, Sünni Müslümanlar ve Şii Müslümanlar oraya doğru dönüp namaz kılarlar. O kadar kutsaldır orası, değil mi? Haca giderler, etrafında dönerler. Efendim, tavaf yaparlar filan. Peki, oraya git, ben gittim. Gördüm ama resimlerinden de siz de gördünüz. Şu anda Kabe şu boyda, etrafındaki binalar ise gökdelen. Küçücük Kabe orada. Şimdi kültür değerlerine gösterdikleri anlayışın ve değer vermenin ölçüsü buradan belli. Yani Kabe'ye bile değer vermeyen bir zihniyettir bu. Zihniyet. Bu ne yapacaktı? A K M'ye mi değer verecekti? Yani duyuyoruz, şaşırıyorum. Yani Atatürk'ün köşkünü yıkmak istiyorlarmış. Aman ha, sakın ha. O kadarı fazla olur. Yani tamam, camilerinizde otuz Ağustos'ta Atatürk'ten söz etmiyorsunuz da ama Atatürk'ün köşkünü yıkmak falan o çok farklı bir şey olur. Sakın ha. Demokrasi amaca ulaşınca inilecek bir trendir diyen kim? Bugün Türkiye'de Cumhurbaşkanlığı yapan bir sayın kişilik ve etrafında yine ana kadro böyle inanan insanlar. Böyle bir iktidar. Siz bana neyi soruyorsunuz? Yani deve meselesi, deveye demişler ki boynun niye eğri? Deve de demiş ki e nerem doğru ki? Yani bunların nesi doğru ki? Kültür ve sanat siyasetleri doğru olacak.
Hamlet'in, e, Ophelia'nın, e, Macbeth'in, Yaşar Kemal'in kaç tane duygusunu hangisini bilebilir ki o dile getirecek, öneride bulunacak. Onlar lütfen şu asfaltlara baksınlar, kaçak yapılara baksınlar.
Bu dünyanın hiçbir yerinde görülmemiştir. Uygar ülkelerde bugün e, Paris'te belediye başkanı Komedi Française'in yönetmeliğini e, tutup da yeni baştan yazamaz.